Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni klasik belediyecilik anlayışı dışında yepyeni bir belediyecilik anlayışıyla yöneteceğimizi, bu anlayışın sadece Türkiye'de değil, dünyada örnek olacağını ifade etmiştik. Çok kısa zamanda somut uygulamalarla Ordu bir değişimi, bir dönüşümü yaşıyor. İlk önce vahşi çöp depolama alanlarını kapatarak rehabilite çalışmalarına başladık. Çaybaşı ilçemizde kurulan katı atık düzenli depolama alanıyla artık kendi elektriğimizi üretir duruma geldik. Kıyılarda yapılaşmaya dur diyerek halkımızın denizle arasına mesafeler girmesine izin vermedik. Dünyanın en iyi fındığıyla dünyanın en iyi kakaosunu buluşturduk, fındıktan katma değerli ürünler ürettik. Şehrimizi denizle barıştırdık. Kano, yelken, sörf gibi sporları ilimize kazandırdık. Şehit Temel Şimşir vapuruyla şehrimizi denizden seyretmenin keyfine vardık. İkizce Laleli Camii, Yason Kilisesi gibi tarihi mekanlarda tarihimize sahip çıkarak restorasyon çalışmalarını tamamladık. Kendi kendine yeten şehir modelini hayata geçirmek için 4 yeni şirket kurduk. Nitelikli tarım için Ortar, çağdaş turizm faaliyetleri için Ortur, yazılım ve teknoloji için Oryaz, enerji ve altyapı için Oren. Oryaz firmamızla tamamen yerli yazılım kullanarak GSM kontrollü kendi su sayacımızı ürettik. Yeni abonelerimiz artık kendi ürettiğimiz su sayaçlarını kullanmaya başladılar. Yetenekli gençlerimizin yanında yer alarak Davet Girişimcilik Merkezi'ni kurduk. Fikir sahipleriyle yatırımcıları merkezimizde bir araya getirmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin en uzun kırsal yolağına sahip şehrimizde yollarımızı daha hızlı yenileyebilmek için asfalt plentleri satın aldık. Artık mobil asfalt plentimiz sayesinde daha hızlı çalışıyoruz. Ömrünü tamamlayan su hatlarını da yenilemeye devam ediyoruz.
Korgan ilçemizin 80 yıllık sorunu olan Sülük Gölü'ndeki yaptığımız çalışmalarla hem heyelan sorununu çözdük hem de susuzluğa karşı çözüm ürettik. Su alma yapılarını yenilemeye devam ediyoruz. Nüfus yapısına göre hazırlanan eski su yapılarının işlevlerini karşılayamamasından dolayı nüfus yapılarına uygun daha modern yeni su alma yapıları oluşturduk. Sularımız artık boşa akmıyor. Altınordu ilçemizdeki su dağıtım merkezimizde ana boru hattı üzerinde kurduğumuz mini HES sayesinde elektrik üretimine başladık. Tayfun Gürsoy Parkı'nı sil baştan yeniledik. Gençlerimize oyun alanları yaptık. Çocuklarımıza parklar, yetişkinlerimiz için oturma grupları yerleştirdik. Sırrı Paşa Caddesi daha modern bir görünüme kavuştu. Yenilenen altyapısı, rengarenk bina cepheleri, daha modern iş yerleriyle Ordu'nun açık AVM'si Sırrı Paşa Caddesi. 1929 yılında kendi imal ettiği el yapımı tahta dizgi makinesiyle Güzel Ordu adında Türkiye'nin ilk köy gazetesini çıkaran Bilal Köyden anısına açılan Açık Hava Basın Müzesi'nde yenileme çalışmalarını tamamladık. Tahıl Pazarı ve çevresinde düzenlemeler yaparak modern yapıda tasarlanan projeyle şehrimize yeni bir kimlik kazandırdık. Altınordu ilçemizde bulunan doğal seyir terasımız Boztepe'yi sil baştan yeniledik. Yenilenen yolu ve yeşil çatılı satış birimleriyle daha modern bir yapıya kavuşmuş oldu. Ordu'da 57 yıldır perdelerini hiç kapatmayan Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun kurulduğu dönemde ilk kadın tiyatro sanatçısı olan Fatma Demirhan'ın adının verildiği parkta çevre düzenlemesini tamamladık, halkımızın hizmetine sunduk. Gölköy ilçemizin merkezinde gerçekleştirdiğimiz tek ve çift konsollu dekoratif aydınlatmalardan oluşan ışıklandırma çalışmalarıyla vatandaşımızın kullanımına sunuldu. Artık Gölköy daha ışıl ışıl. Çambaşı Yaylası'nda dört mevsimi yaşayabilmek için tesisimizde yazın yayla turizmi, kışınsa kayak turizmini canlandırdık. Yaylamızı güzelleştirecek 62 adet binanın dış cephesini yenileyerek yaylamızın doğal görünümüne yakışan estetik yapılar ortaya çıkardık.
Ordumuza yatırım yapmak isteyen ancak arazi sıkıntısı sebebiyle fabrika inşa edemeyen yatırımcılar için organize sanayi bölgemizden 100 dönümlük arazinin kamulaştırma bedelini ödeyerek yatırım yapılmasının önündeki engelleri kaldırdık. Can dostlarımızı da unutmadık. Hayvan hastanesini kurduk ve bakım evlerini yeniledik. Karadeniz'de bir örneği daha olmayan su sporları merkezimiz içerisinde yer alan motopark alanını hizmete sunduk. Motor tutkunları için Ordu artık durak noktası. 10 dönüm arazi üzerinde hayata geçirdiğimiz Fatsa Kapalı Pazar Yeri sadece ilimizin değil, bölgenin de en büyük pazar yeri olacak. Fatsa balıkçı esnafının barınma ve depolama ihtiyaçlarının karşılanması için bölge mimarisine uygun 30 adet balıkçı barınağı inşasını tamamlayarak Fatsalı balıkçılarımıza daha modern ve işlevsel bir alan kazandırdık. Ordu'ya gelen misafirlerimizi hem gezdirmek hem de tekne yapımını canlandırmak için modern teknikler kullanarak iştirak şirketimiz olan Oryas firmamızla fiber tekneler de üretmeye başladık. Ünye ilçemizde toplam 5 kilometrelik alanda uyguladığımız bisiklet ve yürüyüş yolu projesiyle ilçemizin kent estetiğine katkı sağlarken, sportif faaliyet alanlarının artırılmasıyla da halkımızın spor alanlarına erişimini kolaylaştırdık. Ordu'nun yöresel ürünlerinin satıldığı yöresel ürünler pazarını kurduk. Ordu'ya gelemeyenleri de unutmadık. Onlar için de online satış mağazamızı açtık. orduorganikpazar.com. Sözleşmeli alım garantili tarım modellerimizle halkımız üretti, biz satın aldık. Kurduğumuz aşeviyle aldığımız ürünleri yemeğe dönüştürerek ihtiyaç sahipleriyle soframızı paylaştık. Çikolata Park'ta kurduğumuz yöresel gıda ürünleri üretim atölyesinde kursiyerlerimize yöremize özgü yemek, tatlı, marmelat, pekmez ve unlu mamullerin yanı sıra turşu yapımı ve üretimi, paketlenmesi ve pazarlanması konusunda eğitimler vermeye devam ediyoruz. İlimiz genelinde Büyükşehir Belediye'miz ve iştirak şirketimiz Ortar AŞ'nin katkılarıyla Tarım Kredi Kooperatifi başta olmak üzere pazarlama ağını genişleterek hali hazırda aylık 2 milyon adet yumurta satışı yapılmakta. Yeni kümeslerin faaliyete geçmesiyle birlikte aylık yumurta üretimimizi 4 milyona çıkartmayı hedefliyoruz.
Karadeniz'de ilk olan Biyo İnovasyon Merkezimizi kurduk. Tarımda ata tohumuna dönüşü hızlandırdık. Fındık Verimliliği Fınver projesiyle atıl durumda olan fındık bahçelerinin bakımını üstlenerek daha verimli bahçeler oluşturduk. Ayrıca örtü altı tarım faaliyetleri çalışmalarımızla fındık bahçelerinde yeni gelir getirici ürünleri yaygınlaştırma çalışmalarımız devam ediyor. Üretimi teşvik etmek amacıyla şehrimizde seralar dağıtarak tarım faaliyetlerine hız verdik. Fide tohum desteğiyle atıl durumdaki tarım arazilerini üretim noktalarına dönüştürdük. Üretimi artırmak ve hayvancılığı daha da yaygınlaştırmak amacıyla özel ve önemli çalışmalar yaptık. Hayvancılık alanında üreticimize damızlık koyun, manda, keçi, kaz ve Pekin ördeğine kadar birçok türü dağıtarak ilimizin ekonomisine katkı sağlar hale getirdik. Üreticimiz kazandı, ilimiz kazandı. Kış olduğunda Ordu'dan ayrılan ancak yaz olduğunda fındık sezonuyla memleketine geri dönenler için hayvanlarını kış boyunca muhafaza edebilecekleri hayvan otelini hayata geçirdik. Okullar Caddesi'nde yeni uygulamalarla hazırlanan modern durakların ilk örneklerini tamamladık. Hazırlanan bu durakların önü ülkemizi de aştı. Ayrıca hükümlüleri sosyal hayata kazandırma protokolü kapsamında imal edilen 1500 adet modern durağında 1050 adedinin 19 ilçemizde ihtiyaç duyulan noktalarda kurulumunu tamamladık. İlimizde düzenlediğimiz kültür sanat etkinlikleriyle on binlerce vatandaşımızı buluşturduk, buluşturmaya devam ediyoruz. 15 kişilik ekipten oluşan yepyeni bir kimlikle Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası'nı oluşturup hemşehrilerimizin beğenisine sunduk. Engelli bireylerimiz için engelleri kaldırdık. Engelsiz taksiyi hizmete sunduk. Dileyen her engelli birey engelsiz taksi hizmetinden ücretsiz faydalanabiliyor. Sosyal market projesini hayata geçirdik. İhtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmak amacıyla temizlikten gıdaya, kıyafetten ev tekstiline kadar birçok ürüne halkımız buradan kolaylıkla ulaşabiliyor. Hem bir elin verdiğini diğeri görmüyor, hem de ihtiyaçlar gideriliyor. Kısacası düşünen ordu, üreten ordu ve yarışan ordu için gece gündüz çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz.